Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile serimizi başlatıyorum. Ee, P U B G Mobile e, video oyunuyla ilk videomuz e, kanalımıza hayırlı olsun. Şöyle Livik açtım. E, Livik açmamın en büyük nedeni kısa olması ve harita yüz ölçümünün küçük olması. E, o yüzden hem kısa sürüyor hem de adamlar daha rahat bulunuyor. Bizim için de avantaj mı devazavantaj mı bilmiyorum. Neyse şuraya atlayalım. Oraya bir adam gitti. Kendimizi riske atmayalım. Eksi yemeyelim. Şöyle. Yanıma adam atladı. Acil silah bulmam lazım. Acil acil acil. Seni bayılttım kanka. Adamda da M dört, M on altı bulmuş. M, e, vektör bulmuş. Öldürebilirdi beni. Ama ben izin vermedim. Şöyle önümüzdeki binaya gidelim. Burada bir loot kaldığını düşünmüyorum. Ee, tamamdır. Şöyle üst kata çıkalım. Adam var. Yukarı mı çıktı? Evet, yukarı çıktı. Elimde M on altı varmış. Ben Scar var diye taramalı sıkmaya çalıştım da. Elimde M on altı varmış. Uzi'ye dönmek istiyorum. İkinci enerjimizi içelim. Bu arada adamlar e, bayağı iyi sıkıyor. Orada gördüm. Evet, öldürdük onu. Adam beni gördüğünde sıkabilirdi gerçekten. E, konum da iyi bir yerdeymiş. Ben de görebiliyordu. Ama ben onu ilk önce ben öldürdüm. Ee, şöyle bir şöyle yapmak istiyorum. Uzi silahımı çok seviyorum. Öyle olduğu için işte bırakmak da içinden gelmiyor. Yakın mesafede yok ediyor. Onu söyleyeyim. Yakın mesafede yok ediyor. D P var, boş ver. Güzel silah ama şu an elimdeki silahlar da güzel. Lootumuzu düzenleyelim şöyle. Evet, adam var mı? Adam var. Yok, pardon. Kayaymış ya, taşmış. Taş değil mi? Pardon, adam. Onu öldürdüm hemen.
O kar doksan sekiz bulmuş, alırım. Şöyle güvenli bir yere gidelim de öyle reloadlayalım silahımızı. Adamın arkadaşları var çünkü. Ay pardon. Şöyle. Bir de dürbünümüz olsa çok iyi olurdu ama sağlık olsun. Adamlar sıkıyor. Ee, buraya lootlamış olabilirler mi? Ee, hayır. Lootlamamışlar. Adam var. Yan tarafta. Bunları ben tehlikeli olarak gördüm. Sizce arkadaşlar ne yapmalıyım? Şöyle şuraya geçmek istiyorum. Ee, Red Zone içindeyim şu anda. Tehlikeli bir noktadayım. Ee, adamlar burada benim yanıma gelebilir. O yüzden e, şuraya gitmeyi düşünüyorum.
Marked a location.
Şuraya çıkacağım. Oradan da şöyle gideriz. Şu an konumum çok kötü. O yüzden konum değiştirmek zorundayım. Oo, Red Zone dibime düştü. Yapma yapma yapma. Ay. İyi atlattık. Ee, şöyle bakıyorum. Adam görünüyor. Bence bu evin arkasında. Neyse ben şöyle yolumu alayım. Bu sıkıyor ama nereden? Evet gördüm. Şurada.
Marked a location.
Ay onlar bastılar. Ben şöyle darlamak istiyorum onları. Zor durumda olduklarını anlasınlar ki erken pes etsinler.
Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yere yat, yere yere. Abi. Ee, bilmiyorum, o adam da öldü orada. Ve dört bir yanımda adam var. Evet. Win almak zor olacak ama alırsam da çok büyük olur. Çok iyi olur. Oo, çok iyi bayılttım. Kaç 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 kaç. Bunu bayılttığımız iyi oldu. Alanın e, en kenarında kalmak her zaman avantajlı olur. Hiçbir zaman e, kötü olmamıştır alanın kenarında kalmak. Ben de o yüzden alanın kenarında kalmak istiyorum şu anda. Adam mı gördüm yoksa adam değilmiş, tamam. Abi sanki squat gibiyim. Kenara geç ya, öyle sıkılır mı? Ah, gördün mü adam? Adam kötü sıktı. Bu adam bize basacak şimdi, oraya yattı. Ee, evet. Ee, tek temennim şu yerlerde kimsenin olmaması. Evet, burada birilerini öldürmüşler, evet. Ee, ben en iyisi e, erkekliğin yüzde doksana kaçmak e, diyerek arkadan tozuyorum abi. Arkadan toz olacağım. Gözünü yanayım sıkma. Gözünü seveyim sıkma. Arkadan tozalım. Hedefim ilk ona girmek. Ee, her zaman zor olmuştur Livik. Uçağı atla da gördüğünüz herkesin e, R P'si yüzdü. Ve herkesin de Royal Pass'ı vardı. Zor, ilk ona girmek benim için başarı olur. Kötü de olmaz yani. İlk ona girmek tabii ki de her zaman iyidir. Tabii birinci olmak her zaman katlarca daha iyidir. Ben bunlara bu arada e, buradan bir darlamak istiyorum. Bekleyemeyeceğim. E, burada bir araba var. Tekerini patlatsam mı? Patlatayım evde. Alan geliyor çünkü. Alan gelecek çünkü. Bunlar gelemesinler. Şöyle iki tekerini patlatsam yeterli olacaktır. Patladı sanırım. Evet, sanırım patladı. Evet, patlamış. Alan geldi. Ben alana tozuyorum abi.
Yoksa bunlar ben toz edecek. Şöyle biraz hareket yapalım da vuramasınlar. Lootum güzel. E, kaskım e, üç seviye olsa daha iyi olurdu. Yeleğim de seviye iki ve e, bayağı bir de canı gitmiş. Az bir şey kalmış. Ama hiç yoktan iyidir. Kalsın, şu anda loot yapacak halim yok. Doğ- daha doğrusu loot yapacak durumum yok. Şu anda on kişi kaldı oyunda. Arkama şöyle bakıyorum. Kimse yok e, diye gibi görünüyor. Burada da olabilir. Buraya arkamı dönersem sıkabilirler. O yüzden güzel bir yer bulmaya çalışacağım. Evet, burası güzel bir yermiş. Arkam taş, önüm ağaç. Aynen, bura güzel. Hatta biraz da şuraya gidebilirim. iki dakika. Ee, aslında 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 şuralara gidebilirim, evet. Ee, oralara gidebilirim. O yüzden şöyle bir işaretlemek istiyorum. Oraya gitmek e, benim için daha iyi olacaktır. Hem bunlardan uzaklaşmış olacağım, hem de alanın ortasında, yani bir daha alana gitmek gibi bir e, sıkıntım olmayacak büyük bir ihtimal. Görünürde adam yok şu anda. Evet, görünürde adam yok. Burası güzel, evet. Kayalık önüm. Ama buradan gelenleri göremem. Öncelikle şuraya gideyim. Evet. Şimdilik şuraya gideceğim. Burada kalayım. Tabi bunları rahat rahat girdirmeyeceğiz alana. Girmişlerse de sağlık olsun artık. Alanda hallederiz işlerini. Hmm, evet, benim konumum şu anda çok iyi. Artık uzak mesafe oynayamayacağım e, gibi görünüyor. Tabii ki de oynanır. Neden oynanmasın ama büyük bir ihtimal artık yakın mesafe oynanacak. O yüzden e, etrafım kapalı bir yere geçmek de istemiyorum. E, zor olur. Çünkü dar mesafede, yani yakın mesafede çok da iyi sayılmam. Ama uzak mesafede de kötü değilimdir. Evet, adam gördüm. E, sıkmayacağım. Sıkmayacağım. Çok kişi olabilirler. Evet, iki kişi gördüm. Ee, bunlar ne yapabilirim? Yatıp sıkabilirim ben bunlar. Evet. E, yatma pozisyonunda. Ay Allah, elimdeydi. Görmediniz inşallah. Kötü de ölmek istemiyorum. Çünkü güzel oynadım bu oyun. beş kilim var. Arkayı kontrol edeyim. Arkadan da kimsenin geleceğini zannetmiyorum ama. Tabi her şey olabilir. Şöyle tekrar lazere dönelim.
Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Belli ki bir sıkıntı olmuş orada. Bir iki yüz kırk milyon doz aşı için sözleşme verildi.
Aşı için mi?
Hayır, bu kaçıncı sözleşme zaten? Yani Şubat'taki elli milyondan sonra Şubat
Şunları öldüreceğim ya. Kararım. Ay çok çok açıktayım, çok açıktayım, çok açıktayım.
Bekliyoruz da bir taraftan. Şimdi Ahmet Sağlık Hocama ben hemen sorayım. Arkadaşlar ekrana verebilir miyiz lütfen? Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz? Evet.
Alana gitmek zorundayım, o yüzden şöyle kenardan kenardan.
Hocam beklettik sizi. Anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Sorun yok, sorun yok.
Sağ olun.
Evet. E,
Hocam bu e, ya iktidarın aşı politikası ile ilgili sormak istiyorum size.
Son dört kişi. Bakalım ne olacak.
iki yüz kırk milyon doz aşı, güncel konudan başlayalım istedim. iki yüz kırk milyon doz aşıdan bahsediliyor. Ee, neye göre sizce böyle bir doz belirlendi? Ki zaten ortada aşı falan da yok ama.
Abi biliyordum ya. Baksana. Oh, neyse. Sağlık olsun. Üçüncü olduk. Ee, evet. Zaten iki kat, iki takım kalmışlardı zaten. Ee, bir onlar evden, evin içindekiler, bir de bunlar. Neyse. Ee, artık videoda böyle olsun. Artı on beş aldık. Güzel. Şöyle güzel bir şekil şukul. Evet. İlk ona girdik. Güzel bir oyundu. Ee, güzel bir oyun çıkardığımızı düşünüyorum. Evet. E, kanalımıza abone olup e, videomuza like atmayı unutmayın. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın. Bay bay.
Olursa Eylül'de bekleniyor Sayın Bakan'ın anlatımına göre aşıya boğulacak.